Merhabalar, kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum herkese. Yayınıma, kanalıma ve yeni levelime hoş geldiniz. Çünkü birazdan yeni level atlayacağım. Bunun videosunu çekmek istedim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen vakit geç kaybetmeden kamyonumuzu gönderelim. yüz kırk üç, on beş bin X P kaldı. Onu da tamamlamak istiyorum. Sen yoksun, sen de yoksun. Bunlar kaldı. Umarım bu panoyla level geçerim. yüz kırk altı. Evet, geçeceğim level inşallah. Bir tane yumurtalı sandviç var mı? Yumurtalı sandviç de yok makinede. Onu da siliyorum. Sen ne istiyorsun? Üzgünüm. Sen beş yüz otuz sekiz, altı yüz kırk beş. Tamam, al. Verdim sana. Bir tane naneli dondurma. O da hazırmış zaten şansıma. Tarlayı da haset edeyim gelmişken. Çünkü videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. yüz kırk sekiz, yüz elli ve kaldı sekiz bin X P. yüz elli dört, yüz elli yedi ikinci kamyonda da yeni level geliyor inşallah. Buradan elli üç. Burada da daha varmış. altı bin elli. Burası da ne kadar kalmış malzeme? yetmiş dört. Dünden beri zaten gazete full malzeme dolu. Dolduğu için. Yeni level atladım. <laughs> Teşekkür ederim Supercell. Hiç haberim yoktu. Bir tane daha kamyon gönderecektim. Habersizden gelen bir level. yüz kırk iki levelde devam ediyoruz. Diğer levelde bana tarla parçası ve on iki tane şey verecek. Elmas verecek. beş tane istiyor. Peynir istiyor. dört bin üç yüz diyor. dört bin için verilir mi? Küçük hesapta peynir var mı bilmiyorum ama sen sildim pano. Seni sildik. Panonun başından hiçbir yere gitmezsem sürekli panoda e, olan ürünler geliyor. Eğer panodan gazeteye falan baktığımda E, panoda oğlum, bende olmayan malzemeler geliyor. Bunu fark ettim. Bu yüzden panoda ürünler kalmayana kadar panonun başından ayrılmıyorum. Zaten maden malzemeleri geliyor. yirmi bir tane kömür, on dokuz tane demir. Sonra on dört tane az önce de gördüğünüz gümüş kalıp. Maden malzemeleri. Tek taş yüzük pek fazla istemedi benden. Kolye istedi fazla fazla. iki bin altmış dört puan. Mike'ın değirmeni. Bu neymiş? Susan'ın dükkanı. Bak. Aa, beş binmiş. Renkli mumlar. dört tane atmıştım sabah makineye de. Umarım daha bir tanesi çıkmış. Sen çıkana kadar akşam olur. Tom da kalmadı zaten. Güçlendiricim de kalmadı. Şu an dımdızlak ortadayım. Sersefil, perişan. <laughs> İki tane kömür. Seni mecburen siliyorum. Herkes level atladığında e, levelini, levelini yazabilir mi? Hani bir şey yani mutluluk olması için. Hani levelimi level atladığım gibi. Bazen mutlu olursun. Level atladım. Mesela ben şimdi mutlu oldum. Bunu YouTube kanalımda paylaşacağım bu videoyu. Yani bir anlık mutluluk gibi bir şey. beş tane istiyor. bin seksen altı. Al, e, altın e, etkinliği olsaydı kamyonda güzel para olurdu. dört bin sekiz bin falan olurdu. sekiz binden daha fazla olurdu. Bu yüzden seni göndermiyorum. Belki küçük hesapta olabilir. Makinalarımızı da dolduralım. Şuradan kremalar. Buraya on üç taneymiş. Tereyağı attım. Buraya bir tanecik ekmek. Burası beyaz şeker makinesi. Burası tam tersiydi. Burası esmer şeker. Burası beyaz şeker makinesi. Onu da karıştırdık. altmış, elli dört, otuz bir, on, bir tanecik tereyağlı soğan ekledim. altmış iki tane kalmış. Mecburen senden ekliyorum. Pamuklu kumaş ekledim buraya. Bir tane elmalı turta. Bir tane de güveçte patates ekledim. Buraya da meyveli pasta. Çikolatalı dondurma ekliyorum. Ama süt kalmamış. Süt de az önce toplamıştım. Bu yüzden süt yok şu anda.
Bir tane sushi çıkmış. Makinelerden ürünleri aldık. Ve videoyu inşallah <laughs> sonlandıracağım. Şuraya da şey koyayım. Erikli buzlu içecek. yirmi taneymiş. iki tane de şey koydum. Ee, salatalıklı buzlu içecek kattım iki tane. Buraya da bir tane şekerli donut. Donut olmadığı için diğerlerini de ekleyemiyorum. Buraya da taze makarna ektim. Bir tane vida geldi. Bir tane de kalas geldi. Buraya da videoyu ayarlayana kadar e, soya fasulyesi ekeyim. Hem de kamyondaki panom dolar. Kim almış? Hayrun Nisa. Aa, Hayrun Nisa canım. Teşekkür ederim. Hayrun Nisa de bugün akşama level atlayacak inşallah. Az önce konuştuk. Gazeteden topladığım ürünler. doksan yedi tane çoban turtası, <laughs> yetmiş altı tane yastık, şey battaniye, e, mısır patlağı. Bunlar. Başka az olan ürünleri istiyor zaten genellikle kamyon. Hangilerini istiyor bende? Genellikle şey mum çeşitlerini çok istedi. Bir de vanilyalı dondurmayı her zaman bende çok istiyor. Ben e, sandım ki yeni gelen ürünlerden fazlalıkla isteyecek. Onların X P'leri de yüksek olacak diye düşündüm ama onların X P'leri e, pek yüksek olmadı. Tahmin et, yani öyle tahmin etmiştim. Çünkü kamyon e, etkinliğinde, al iki kat altın etkinliğinde donutlardan istiyordu. Donut çeşitlerinden istiyordu ama bunda öyle çok yoğun bir şekilde istemedi kamyon. Bence iyi oldu çünkü daha yeni açılmış bir makinede ürün üretmek zor oluyor. Bir gazeteye de gidelim. Bant varmış. üç tane bant. Bantı aldık. Bunları da doldurdum. Zaten gazete full malzeme dolu. Buraya dolduramıyorum.
Gazetede direkt kamyona bakıyorum. Kamyon varsa bak dolduruyorum. Kamyon yoksa doldurmuyorum. Yastık alamadım hiçbirini. Çilekli buradan ahududulu mum istiyormuş. Onu da maalesef bende iki tane var. Yardım edemem. Videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Level atladığınızda levellerinizi yorumlara bırakabilir misiniz? Hem level atladığınızı görmek beni mutlu edecektir. Bugün yine bir tane daha level atlamaya çalışacağım. İnşallah. Yani o da yarın sabah olur herhalde. Bilmiyorum. Bendeki ürünler kalmadı. Ürünlere göre level atlarım. Elimden geldiğince kamyon göndereceğim bugün yine. Ee, önemli olan level atlamak, makineler ve paralar sonra tekrardan gelir. Bu fırsat her zaman elimize geçmez. Eğer bu oyunu değer veriyorsan, bu oyun için emek sarf ediyorsan bu etkinliği değerlendirmeni tavsiye ediyorum. Hatta bu haftayı değerlendirmeni tavsiye ediyorum. Bu şekilde söyleyeceklerim. Elinize, emeğinize, kolunuza sağlık. Kendinizi çok yormayın. Sağlığınıza dikkat edin. Hasta olmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.